Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile yirmide U C L etkinliğindeki ödülleri alacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olun herkese çok teşekkür ederim. U C L'nin son günüydü. Biz de artık hani yavaş yavaş ödüllerimizi almaya başlayacağız. Ana bölümde, e, ödüllerimiz olarak hani yüz bir Mahrez var. Önce Mahrez'in hani kademe ödüllerini alıp en sonunda yüz bir gen, e, sağ kanat kartını alacağız. Şöyle ilk kademeyi açtık. E, bir milyon dört yüz bin jeton verdi. Jeton vermesi çok iyi. üç yüz yirmi bin antrenman X P'si ve son olarak da Mahrez'i alacağız arkadaşlar. Mahrez'in derecesini, e, transfer edip satmayı düşünüyorum. Çünkü hani dizilişi değiştirdim. üç dört bir iki yaptım. Bir saniye. Tamam, devam edelim şöyle. E, yüz bir Mahrez alıp derecesini başka bir oyuncuya transfer ettikten sonra satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani Mahrez'i kullanmayacağım. Ama kartın özellikleri, yani sağ kanat, e, falan hani istiyorsanız kesinlikle Mahrez'i kullanın. Şöyle de, e, aldık. yüz bir sağ kanat Mahrez. Şöyle üstüne tıklayalım. Hücum boostuyla gelmesi gerçekten çok iyi oldu Mahrez'in. Hani çeviklik falan gelseydi hani kullanmayın falan derdim ama gerçekten Mahrez'in, e, hücum boostuyla gelmesi çok iyi oldu. Bonus maçları oynamıştık. E, U C L oyuncu kutusu da girelim. U C L oyuncu kutusunda da paket açılımı yapacağız. on iki tane fiş birikti elimde. E, bin iki yüz elli fiş var. on iki tane paket açılımı yapacağız. Yani, e, buradan coins falan, e, vurgun yapmak için, e, paket açılımı yaptım. Ama beceri geliştiricisi falan veriyor. Hani Havertz'i de elinde sonunda çıkaracağız. E, aslında hani planlarım var. E, Mahrez'i on milyona satıp Havertz'i de, e, etkinlikten sonra şu an üç milyon fiyatı falan var. beş milyona sattıktan sonra on beş milyona yani iyi bir, e, gen yükseltme yapacağız sizlerle. Şöyle, ama tabii coins falan vermiyor. Şöyle, e, şey yapalım. Havertz'i çıkardıktan sonra daha açmayalım. Ben videonun sonunda açarım. Sizi de fazla sıkmayalım. Bu paket hani garanti. Bunda kesin hani yüz Mahrez, şey Mahrez diyorum, yüz Havertz verecek. Havertz'in özellikleri de çok iyi. Yani Kaka ile kıyasladığımız zaman hani hemen hemen özellikleri aynı. Şöyle yüz Havertz'i de aldık. Ee, bakalım özelliklerine. Gerçekten kart tasarımı da çok iyi. Top sürme boostuyla gelmiş. Yani yüz yirmi uzaktan şutu, yüz yirmi yedi sprint hızı, şut gücü, uzun pası, orta açması, top sürmesi, reaksiyonu falan gayet iyi bir kart. Hani buradan, e, bunu çıkartma, çıkartmış olmamız gerçekten çok iyi. Şuradan bunu alabiliyoruz mu? iki bin dört yüz. Videonun ardından ben o, e, paketleri de açacağım arkadaşlar. Sizler şimdi hani sıkılmayın. Çünkü hani oyuncu falan da kalmadı. Oyuncu kalsaydı oradan devam ederdik. Şöyle haftalık eşleşmeler bölümüne gelelim.
Sonunda buradan doksan sekiz gen bir devrin sonu oyuncusu Agüero'yu alacağız. Bitiricilik gelmesi çok iyi oldu. Yani isterseniz Piszczek'i de alabilirsiniz ama bence Agüero'yu alın çünkü doksan altılık yani herkeste Bender veya Trippier, yani Cancelo falan var ama doksan sekizlik hani Agüero gerçekten çok iyi olur. Bunu da almak istiyorsanız hani son gün beş bin C F R alabilirsiniz. E, derecesi de on. Yani on, onun için bence hani alınır mı alınabilir ve son olarak doksan dokuz Gerrard'ı da takıma katacağız. Özellikleri gayet iyi. Coins yeterse yüz yapmaya çalışacağım. Şu an elimde bir buçuk milyon e, coins var. Eğer yeterse Gerrard'ı da yüz yapacağız. E, Gerrard'a Sanson'u falan basmayı düşünüyorum. Şöyle devam edelim. E, takıma gelelim. yüz kırk bir gen dizilişi değiştirdim demiştim. üç dört bir ikiye geçtim. Yani Kaka için değiştirdim. Yani dört üç bir ikide oynamıyordu. Şöyle e, İlkay'ı çıkartalım. doksan dokuz gen e, Gerrard'ı koyalım. Gerçekten on dereceyle direkt yüz kırk iki gen yaptı takımı. Şöyle çalıştır e, diyelim. Sanson'u basacağım. Hani Sanson'un da beş derecesi var. Ama hani basmayı düşünüyorum ben. İlkay'ı da bassak hani coins falan yok. En iyisi biz e, yüz iki yapsak üç milyon. yüz bir gen yapalım Gerrard'ı bu videoda. Sanson'un beş derecesi vardı ama yani dereceye falan gerek yok artık. Çünkü hani çoğu oyuncu on derece falan sekiz derece falan. Şöyle bu oyuncudan da kurtulduğum iyi oldu. üç haftadır takımdaydı gerçekten. Hani çoğu maçı onun yüzünden kaybetmiştim. yüz kırk dört gen olduk. Şöyle en yüksek gen diyelim. Belki yüz kırk beş gen olalım. Bu videoda yüz kırk beş gen olmayı istiyorum. Gerrard, Beckham, Mahrez'i e, sola koydu. Ama zaten Mahrez'i satacağım. E, şöyle avantajları gelelim. Buradan da kimya alacağız. Maksimum kimyayı da hani üç bin avantaj puanı vererek e, maksimum kimya da alacağız arkadaşlar. on dört maksimum kimya da aldık. Ben buradan bonus gen falan almıyorum. Direkt hani maksimum kimya alıyorum. Elimde avantaj puanı falan kalınca da hani mecbur bonus gene yöneliyorum. yüz kırk dört gen üç yüz otuz yedi kimya olduk. Takım gerçekten çok iyi oldu. Şöyle baktığımız zaman hani bütün kimya full oldu şöyle. Gerçekten takım çok iyi görünüyor. Yani stopere hani iyi bir stoper alıp sol orta sahaya zaten hani doksan dokuz Pires alacağım etkinlikten. doksan dört Kore'yi de yüz yapacağım arkadaşlar. Hani video bu şekildeydi. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.